Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, 23 kişiyiz arkadaşlar. Nerelerden katılıyorsunuz yazalım lütfen. Biz Ordu'dan yayın yapıyoruz sizlere. Hoş geldiniz diyoruz tekrar. Eylül'cüm hoş geldin. Ali Akın sesimizi açtık. Kolortman hoş bulduk abla demiş. Mehmet Ali Oymak selam demiş galiba. Hoş geldin. Evet, merhabalar. Erzurum'a da bizden selamlar olsun Eylül'cüm. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Çok şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Evet, 68 Aksaray'a da selam olsun. Ali Akın kim kim yapıyoruz yayını demiş. Gelecek arkadaşlarımız, merak etmeyin, şu an sayımız düşük olabilir. Roy Ses abla sesi muhabir sesine benziyor demiş. Hoş geldin Roy Ses. Evet arkadaşlar, 18 kişiyiz. Hoş geldiniz. Destek için buradayız. Kanalımıza destek bekliyoruz. Beğenilerinizi atarsanız sevinirim. Ekranı çift tıklayalım lütfen. YouTube kanalımız var arkadaşlar. Kanalımıza destek için buradayız. Her akşam saat 21'de yayınlarımızı açıyoruz. Azerbaycan'dan katılıyorum demiş Royce. Selam olsun Azerbaycan'a da. Mustafa Aktaş hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Yaşım 39 Royce. Evet, beğenilerimiz gelsin. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. 20 kişiyiz şu an. Evet, hangi illerden katılıyorsunuz yazalım lütfen. Roblox aleykümselam. Hoş geldin Roblox Cemre. Tunzale merhabalar, hoş geldin. Evet, 25 kişiyiz arkadaşlar. 3 beğenimiz var. Lütfen beğenilerimizi yapmayı unutmayalım. Ekranı çift tıklıyoruz. Müzik var hayatım. Var mı? Evet, gelsin beğeniler. YouTube kanalımıza destek için buradayız arkadaşlar. Haydi. Bol bol yorumlarımızı da yazalım. Dilido adım oku lütfen demiş. Hoş geldin. Evet, hoş geldiniz. Eylül sabah kalktım elimi yüzümü yıkadım demiş. Evet. Hoş geldin Eylül. Melis der misin demiş. Melis hoş geldin. İban atın destek yapalım demiş Ali Akın. Haydi arkadaşlar, 28 kişiyiz. 3 tane beğenimiz var. Niye bu kadar az?
İban atmaya gerek yok. Aşağıda dolar işareti var gençler.
Evet Mehmet Ali, evet oyu verdim demiş. Oyu vermeyin arkadaşlar. Ekranı çift tıklayın. Beğenilerimizi yapalım. Oyu verin ama beğeninizi de yapmayı unutmayın lütfen. Ekranı çift tıkladığınızda beğeni yapmış oluyorsunuz. Ve keşfete düşüyoruz arkadaşlar. Sayımız yükseliyor. Hoş bulduk ablam demiş Melis. Ali Akın eniştem nerede? Enişteniz burada. Güney Yılmaz merhaba demiş. Merhabalar. <clears throat> Evet hoş geldiniz diyoruz. Ekrana çift tıklıyoruz arkadaşlar. Evet yorumlara gelelim lütfen. Yorumlar gelsin. 23 kişi sadece izliyorsunuz. <clears throat> Hadi arkadaşlar yorumlarınızı yapın. Teşekkür ediyorum Eylül'cüm. Sen nasılsın? Hüsnü merhabalar, hoş geldin. Evet yeni gelenlere hoş geldiniz diyoruz. Mehmet Ali Oymak buradaymış. Peki. Bol bol yorum yapalım arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa cevaplayabilirim. Radyo spikeri yerini almış demiş Şevki Canlı. Radyo spikerliği de gerçekten marifet ister. Eylül iyi demiş. Hüsnü abla bana tükür demiş. Allah tükürür sana bak. Hüsnü. Abi nasılsın demiş Eylül. Enişteyi geçen gün pastanesinde gördüm bir kadınla demiş. Evet evet öyledir kesin Ali Akın. <clears throat> Evet 27 kişiyiz. Orada yağmur var mı? Bugün yağmur yoktu arkadaşlar. Biraz rüzgarlı bir hava var. <clears throat> Eylül ne zaman attın? Bugünkü yorumlarına kalp attım. Yeni attıysan görmemiş olabilirim. Çünkü internetimiz yoktu. Güney Yılmaz merhabalar. Pusnent abla neden diye sor demiş. Ali Korneşli selam, hoş geldin. Güney evet merhabalar. Aynı şeyleri yazmayalım arkadaşlar. <laughs> Burada da rüzgar var demiş. Evet, belli başlı şehirlerimizde rüzgar olacağını söylediler zaten. Uyarıları verdiler. Eylül özür dilerim abla ben görmedim demiş. Ali Akın kız kasma kendini doğal konuş bu ne ya müşteri hizmetleri gibi demiş. Ben yeni katılmıyorum buraya Ali Akın. Bir senedir yayınlarımız devam ediyor. Ben hep böyleydim. Sen yeni geldiğin için bizi tanımıyorsun galiba.
Evet Muhammed Emin hoş geldin. Ali Korneş de abla demiş. Evet 27 kişiden 4 beğenimiz var arkadaşlar. Ekranı çift tıklayalım mı lütfen? Yeni gelenlere hoş geldiniz diyoruz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olalım. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Muhammed sabah fırtına koptu demiş. Evet Muhammed, çoğu yerlerde fırtına olduğunu söylüyorlar. Aman dikkat edin arkadaşlar. Eylül beğendim demiş. Teşekkür ediyorum. Çıkmam lazım demiş Ali. Peki. Evet Deniz Atmaca hoş geldin. Neye hayır diyorsun Deniz? Muhammed Emin tamam abla demiş. Hadi arkadaşlar ekranı çift tıklamayı lütfen unutmayalım. 19 kişiyiz şu anda. Beğenilerimizi yapalım. Muhammed Emin ne yazdı ki? Eylül niye kaldırdın mesajı? Misafir gelecek demiş Ali. Abla teyzem hamileydi. Çok mutlu olmuştum ama öldü çocuk. Çok üzüldük. Doğar doğmaz dayanamadı ölü. Daha bugün gömüldü. Lütfen dua edebilir misin? Adı Damla koydular demiş. Başınız sağ olsun Heyahver. Çok üzüldüm gerçekten. Allah rahmet eylesin diyoruz. Muhammed Emin ya demiş. Ne yazdın Muhammed Emin? Yanlışlıkla atmış Eylül seni. Eylül arada böyle şeyler yapıyor. <laughs> Beğenilerim düşmüyor mu demiş Mehmet Ali Oymak. Bilmiyorum hanginiz beğeni yapıyor arkadaşlar. Ekranı çift tıkladığınızda beğeni yapmış oluyorsunuz. Bir kere yapmanız yeterli. İkinci yaptığınızı geri çekmiş oluyorsunuz. Lütfen ikinci kez yapmayın. Yapmayanlar için söylüyorum. Evet ekranı çift tıklayalım. Hoş geldiniz. Yayınlarımız düştü nedense yine. Nihat abim hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı cumalarınız olsun hepinizin de. Eylül bugün ne yemek yaptım? Mısır çorbası yaptım. Pilavım vardı Eylül. Turşumuz vardı.
Evet arkadaşlar, haydi. Çok yorum yapmazsanız bakın böyle keşfete düşemeyiz. Sayımız az olur. Lütfen yorumlarımızı yapalım. Beğenilerimizi atalım. Hiç güzel bir canlı yayın değil şu anda. Hiç kalabalık değiliz. <laughs> Yazmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz. Eylül keşfet destek demiş. Tatar böreği demiş. Çorba bir de demiş. Afiyet olsun Eylül'cüm. Kenan kardeşim burada Nihat abi. Ben geliyorum Nihat abi çıkıyor diyor. Ben de daha yayına katılmıyorum diyor. Öyle değil mi hayatım? <laughs> Samir hoş geldin abla. Yarın iki tane gezi olduğu için okula gitmek zorunda değilmiş. Gitmeyeceğim yarın. Çok mutluyum demiş Samir'e. Hadi bakalım hayırlısı. Teşekkür ederim ablacığım demiş. Rica ediyorum. Muhammed destek. Eylül şu an çorba yiyorum demiş. Afiyet olsun. Eylül. <clears throat> Yok bu yayın niye böyle arkadaşlar? Niye çoğalamadık daha? Neredesiniz millet? Evet Samire çorba sıcak sıcak güzel olur demiş. Evet kış aylarında çorba güzel olur arkadaşlar. Sadece çorba bile yeseniz yeter vallahi. Haydi 16 kişiyiz arkadaşlar. Bol bol yorumlarımızı yapalım. Akışı sağlayalım lütfen. Ahmet Algan kız moruk sen daha ölmedin mi? Yine karşıma çıktın. Teneşirlik demiş. Sensin o Ahmet. Ben moruk değilim. Sensin moruk.
Ahmet sen öl Ahmet.
<laughs> Herkes nerede demiş Samire. Evet hepinizi bekliyoruz. Neredesiniz arkadaşlar?
Kapat canlıyı ya bırak.
<laughs> Herkes nerede demiş Samire. Evet bekliyoruz hepinizi. Ekranı çift tıklıyoruz arkadaşlar. Haydi. 17 kişiyiz. Akış sağlamazsanız lütfen kişi sayımız artmaz. TR Kral hoş geldin. Gözlerini kapayınca karanlığı görüyorsun. Ya sen olmasaydın benim hayatım böyle demiş Muhammed Emin. Nihat abi Ahmet akıllı ol aklını alırım demiş. Samire ben de keşfete düştüm demiş. Arkadaşlar burada olanlar buradayım yazsın demiş Eylül. Burada olanlar buradayım yazar mı Eylül'cüm? Meraklılar var öyle izliyorlar sadece.
Bir görünsem belki gelirler hayat. <laughs> Evet 18 kişiyiz. Haydi arkadaşlar beğeniler gelsin. Arkadaşlar burada olanlar yazsın. Buradayım demiş Samire. Nihat abi Kenan kardeşim nasılsın, iyi misin? İnşallah iyisindir demiş. Hayırlı akşamlar diliyorum demiş.
İyiyim Nihat abi. Hayırlı akşamlar. Sen nasılsın? İyi misin?
Evet 25 kişiyiz. Sesimizi yükseltelim. Belki gelirler arkadaşlar. Evet hoş geldiniz diyoruz yeni gelenlere.
Hadi arkadaşlar, beyinler nerede? Beni getirmeyin oraya bak.
Sayımız da az. Sayımız çoğalsın. Şöyle akışı sağlayalım lütfen.
Oo.
Beğenilerimiz de gelsin. Ekranı çift tıklıyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım. Videolarımızı izlemiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen videolarımızı da izleyin. Videolarımıza destek de çok önemli. Aynı canlı yayına girdiğiniz gibi videolarınızı açın bırakın. İzlemek istemiyorsanız bile görüntülenme olsun sadece. Hadi 17 kişiyiz. Hoş geldiniz diyoruz. Muhammed abla ben seni yolda gördüm, sana bağırdım duymadın çok üzüldüm demiş. Nerede gördün Muhammed? Ben bugün dışarı çıkmadım ki. Nihat abimiz arkadaşlar kardeşime beğeni atalım hadi arkadaşlar demiş. Yok Nihat abi. Şimdi bunlar atmıyorlar. Beğeni atmıyorlar, yorum yapmıyorlar. Yayınımıza gelmiyorlar. Neden gelmiyorsunuz? Bugün değil demiş. Ne zaman Muhammed? Eylül'deysek hadi arkadaşlar bekliyoruz sizlere. 25 kişiyiz. Hoş geldiniz. Nerelerden geldiniz? Yazın bakalım. Kimsiniz? Nihat abim saçları kel kalsın demiş. <laughs> Evet arkadaşlar sadece böyle bakışalım mı? Bu akşam 22 kişi kimse yorum yapmıyor. Neden dışarıdan izliyorsunuz? Lütfen gelelim yorumlarımıza.
Ayşe televizyon seyretsin.
<laughs> Amin Nihat abi demiş. Muhammed Emin şaka demiş. Şaka olduğunu biliyorum. Recep Tayyip Erdoğan aleykümselam hoş geldin. Evet hoş geldiniz yeni gelenler. Gelseniz de demiş Samire. Hocam evli misiniz demiş. Evet evliyim. Nihat abi herkese hayırlı cumalar olsun ablacığım demiş. Teşekkür ediyoruz Nihat abi. Evet hepimize hayırlı cumalar olsun arkadaşlar. Rabbim içimizdeki duaları hayatımıza dahil etsin inşallah. Kabul etsin. Evet. Beğenilerimizi de yapalım mı yeni gelenler? Ekranı çift tıklıyoruz. Akış sağlamazsanız arkadaşlar yayınımız yükselmez. Akışı sağlayalım lütfen. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Bir konu açalım. Konu üzerinden gidebiliriz.
Eylül arkadaşlar beğenmeyi saçı bitlensin demiş. Beğenmeyen demiş. Rüzgar Gülü hoş geldin. Aleykümselam. Nerede bu millet demiş. Evet, bugün şaşırdım gerçekten. Bu millet nerede? Dizi mi izliyorsunuz yoksa? <laughs> Nihat abi senin de hayırlı cumalar demiş. Eylül. Samire'ye kimse yok demiş. Vural Tayman iyi akşamlar efendim. Nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisindir demiş. Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. İnşallah iyi olacağız arkadaşlar. Sayımız düşük. Lütfen akışı sağlarsak herkes gelecek. Arkadaşlar utanmayın gelin demiş. Destek demiş Eylül. Recep Tayyip darda kalan kapımı çalsın. Kapım açılmazsa gözüm açılmıştır. Hayırlı cumalar. Darda kalan kapımı çalsın demiş. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de hayırlı cumalar. Mikail Çelik selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldin. Evet, 25 kişiyiz arkadaşlar. İyi akşamlar efendim. Nasılsın, iyi misin? Vural söyledik ya kardeşim, iyiyiz çok şükür. Sen nasılsın? Evet, 10 beğenimiz var. Ekrana çift tıklıyoruz lütfen. Yeni gelenler hoş geldiniz diyoruz. YouTube kanalımıza destek için buradayız arkadaşlar. Desteklerinizi verirseniz sevinirim. Evet, kanala abone olursanız iyi olur. Akışı sağlayalım lütfen. Yorumlarımızı bol bol yazalım. Şöyle destek keşfet yazın bakalım. Vural hayırlı cumalar dilerim demiş. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de hayırlı cumalar. Rüzgar Gülü ben iyiyim. Bu hesabım 700 abone oldu demiş. Hayırlı olsun. Tunam hoş geldin. Hoş geldin Selim canım benim, yemek hazırlıyorum. Eşim geldi demiş. Hoş geldin Tunacığım. Afiyet olsun. Hasan iyi akşamlar. Nasılsın? Ben Hasan demiş. Hoş geldin Hasan. Mikail Orduluyuz. Muhammed Emin abla yukarıdaki mesajımı oku demiş. Tekrar yaz Muhammed Emin. Mikail Çelik yeni demiş. Recep Tayyip Erdoğan amin deyin demiş. Katıldım demiş. Teşekkür ediyoruz. Rüzgar Gülü teşekkürler Sevilay abla demiş. Rica ediyorum. Ömer Güler iyi akşamlar. Hoş geldin. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler şöyle beğenilerini yaparlarsa sevinirim. Kanalımıza destek için buradayız. Bugün sayımız az çünkü yorumlar çok az yapılıyor. Keşfete düşmüyoruz. Haydi arkadaşlar beğenilerimizi yapalım lütfen. Ekrana çift tıklıyoruz.
Evet, destek demiş Eylül. Muhammed Emin abla 59'un yarısı nedir demiş Muhammed. Nihat arkadaşlar bu güzel aileye beğeni atalım. Hadi arkadaşlar demiş. Teşekkür ediyorum. Evet, 59'un yarısı kaç lira hayatım? Tunam İstanbul çok fırtına var Sevilay'ım, yağmurlu buralar soğuk, orada nasıl demiş. Burada bugün güllük gülistanlıktı Tunam.
Yağmur.
Ama akşam üzeri burada da fırtına çıktı. Yağmur yok çok şükür ama fırtına var. Yağmur olmaması da kötü yani, artık yağmurlarda yağsın.
Pazar günü yağmur.
Barajlarımız da olsun değil mi? Rüzgar Gülü teşekkür ediyorum. Keşfete düş abla demiş. Eylül teşekkürler. Hadi arkadaşlar bol bol yorum yaparsak düşeriz keşfete. Bol bol yorum yapmazsanız ne keşfete düşeriz ne sayımız yükselir. Böyle kalırız bugün. Hadi 15 kişiyiz. Muhammed Emin okulda yağmur yağdı ama demiş. Evet, birkaç şehre uyarı verildi arkadaşlar. Fırtına uyarısı. Sarı kod, Ordu'ya da sarı kod uyarısı verildi ama bilmiyorum. Şu anlık bir şey yok ama geçen sene burada çok kötü bir fırtına olmuştu zaten. Neredeyse ev uçacak zannettik yani. Tunam bugün niye böyle çok düşük demiş. Ben de bilemedim Tunam. Kimse yok bugün.
Fırtınaya yakalanmışlar.
<laughs> Herhalde dizi mi izliyorlar, ne yapıyorlar arkadaşlar? Baktım kimsenin canlısı da yok bu akşam. Arkadaşlar haydi destek demiş. Tunam destek keşfetsi Volver o selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldin. Muhammed abla yıllar önce deprem oldu demiş. Evet, yıllar önce deprem oldu Muhammed. Bizler de yaşadık. Rüzgar Gülü bizim okula su bastı. Bir saat erken çıktık. Bursa'da yağmur felaketi yaşadık bugün demiş. Çok geçmiş olsun Rüzgar Gülü. Allah korusun arkadaşlar felaketlerden inşallah. Ve herkes abla gitti Erdoğan'ın yanına galiba bugün Erdoğan geldi Erzurum'da demiş. Erdoğan şeyde değil mi, dış devlette?
Erdoğan ülkeyi bıraktı zaten. Buraya gelmemiştir o.
Artur abla camiye dolar bağışlasam dolar arttıkça sevabını artar mı demiş. Artar kardeşim ya, sen camiye bağışla bence.
Artar.
Muhammed Emin Karakaya sizin hayat güzel rüzgar demiş. Tunam kış geldi artık belli etti kendini demiş. Artık sonbaharı geçtik arkadaşlar. Bakıyorum ağaçlara artık yapraklar döküldü. Sonbahar bitti, artık kışa doğru girmeye başladık. Yani kış zamanında soğuk olacak tabii ki, fırtınalar olacak, yağmurlar olacak. Rabbim afetinden korusun hepimizi. Böyle böyle hayat geçiriyoruz işte. Ömrümüzden her gün bir gün gidiyor. Eylül, kime dil çıkarıyorsun? <laughs> Sırılsıklam oldum ama bir şey olmadı demiş. Rüzgar Gülü. Muhammed evet ye kar olacak mı demiş. Geçen sene kar görmedik. Bakalım bu sene görecek miyiz?
Burada da kar yağarsa gerçekten çok güzel olur. Yüksekteyiz biz. Çiğdem Aygur aleykümselam hoş geldin. Samire abla kalbime sancı girdi ne iyi gelir demiş. Bilemem ki doktor değilim ben Samire, geçmiş olsun. Dikkat et, belki üşütmüş olabilirsin. Evet, yeni gelenler şöyle beğenilerini yapabilirler mi arkadaşlar? Evet, Rize'de oldu Eylül. Heyelan. Destek Turbo Cemil hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Muhammed Emin deme demiş. Turbo Cemil bugün biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün yayınımızda kimse yok zaten Turbo Cemil. Evet arkadaşlar, yeni gelenler şöyle beğenilerini yapabilirler mi lütfen? Rüzgar Muhammed dalga mı geçiyorsun? Berbat da bugün okula su bastı diyorum. Sen güzel sizin hayat diyorsun demiş. Evet, okuldan kaytarıyor ona demek istiyor bence. Beğeni atıyoruz, sizi seviyoruz demiş Tuğba. Teşekkür ediyorum. Ayşe Yavuz hoş geldin. Doktor Mehmet selam demiş. Aleyküm selam. Ne doktorusun Mehmet? Batuhan Aktaş abla nedir demiş. Bilemiyorum Batuhan. Akıllı olsun. Gelmeye başlamış. Onlar sizin kıymetinizi bilmiyor demiş Tuğba. Muhammed Emin abla sevenler like atıp abone demiş. Allah Allah, like. Evet, abone olursanız sevinirim. Beğenilerinizi yapmış bunu böyle hocam demiş Mikail. Mikail ben hoca değilim. YouTube kanalım var. Kanalıma destek için buradayım. Gıcırt yapmış Eylül. Ben çıkıyorum, herkese iyi geceler demiş Rüzgar. Teşekkür ediyoruz. Winkaniti abla ne diyorsun demiş. Ne edelim? Canlı yayınımıza devam ediyoruz. Doktor bir defa sordum. Her seferinde söyledim. Göğüs hastalıkları demiş. Hoş geldiniz. Göğüs hastalıkları doktorumuz. Nihat abi nerede bu millet meclisi yaktı demiş. <laughs> Eylül abla gıcırtılı gelir. Eren Soylu buradan aziz milletime selamlar iletiyorum demiş. Aleyküm selam diyoruz. Hoş geldiniz. Abla mağarada mısın demiş Vinkaniti. Sesimde bir bozukluk mu var arkadaşlar? Annem ablamı arasan diyeyim abla demiş. Mikail anlaşılmadı hocam demiş. Evet, seste bir bozukluk mu var? Enişteniz burada. Nihat abi bozuk geliyor diyor. O yüzden yayın da bozuk bence. Kimse katılmadığına göre. Evet, o zaman kapatalım arkadaşlar. Tekrar açalım. Tekrar hepinizi bekliyorum. Olur mu? Şu an kapatacağım. Eğer seste bozukluk varsa söyleyin bana. Tekrar açacağım yayına. Çok kötü değil demiş Turbo Cemil. Evet arkadaşlar, seste bozukluk varsa tekrar açabilirim.
Telefonunu açıp baksana.
Abla seni gördüm annem aklıma geldi demiş. Merse hoş geldin. Ses bozuk geliyor. Peki tamam. Eylül düzeldi mi sesimiz?
Yazarsan sevinirim Eylül. Seste bozukluk var mı arkadaşlar? Yazın. Abla mikrofona oturuyorsun galiba.
Sen de okuyor musun onu ya?
Şimdi ben kapatıyorum, tekrar açıyorum.